Merhaba arkadaşlar, umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle kumar oynama bozukluğu, kumar oynama bağımlılığı ve tedavisi hakkında konuşacağız. Kumar oynama bağımlılığı, insanın işlevselliğinde çok ciddi problemlere yol açacak kadar sürekli bir biçimde kumar, kumar oynama davranışını tekrar etmesi demektir. Kişi kumar oynamadığı zaman dilimlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşar. Buna bir takım anksiyetik krizler ve depresyon da dahil olmak üzere tabii ki bunlar da eşlik ederler. Kumar oynayan kişiler genelde şans oyunlarıyla beceri oyunları arasındaki o farkı çok fazla ayırt edemedikleri için e, aslında beynin bir kısmını tam olarak kullanmıyorlar ve bu bir yerde kumar oynama hastalığı, kumar oynama bağımlılığı bir beyin hastalığıdır. Çok ciddi sonuçları vardır. E, Hem hayati sonuçları vardır, hem psikolojik, hem sosyolojik, e, aynı zamanda maddi tabii ki. İnsanlar genelde kumar oynayan kişiler bize artık son raddede gelmeyi kabul ederler. Çünkü o, o zamana kadar kumar oynama, kumar oynama fikriyle ilgili şöyle bir bilişsel çarpıtmaya sahip oluyorlar. Her oyundan sonra kazanacakları fikriyle kumar oynadıkları için ve aslında o fikrin içinde de hiç kaybetmek duygusu olmadığı için o kısır döngünün içinde dönüp dolaşıp en sonunda artık birçok şeyi kaybettikten sonra evini, ailesini, işini, e, maddi durumunun çok daha kötü olması ve dibe vurmasıyla birlikte e, genelde bizlere başvuruyorlar. Fakat bizlere başvurdukları zaman en çok sorulan sorular şu: siz ne gibi bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz? Kumar oynayan bireyi nasıl kumardan vazgeçirebiliyorsunuz? Gibi birçok sorular geliyor. O yüzden bu videoyla onlara da açıklık getirelim istedim. Kumar oynama bozukluğu tedavisinde bir kere her şeyden önce bir işbirliği tedavisidir bu. Bir ekiple yapılır. Bizim burada işbirlikçimiz de tabii ki mutlaka her şeyden önce kişinin ailesi. Çünkü aileler genelde kumar oynayan şahısların borçlarını ödemek, işte çok parasız kaldıklarında para vermek, borcunun bir kısmını ödemekle kalmayıp işte o borca kefil olmak ya da işte kredi çekip onun borcunu kapatmak gibi bir takım kolaylıklar sağlamaya çalıştıkça aile bireyleri ya da yakın çevre, kişi kumarın kaybettirdiklerinin farkına çok fazla varmıyor. Çünkü zaten kişinin beyin algısında şu var: her kumardan sonra ben kazanacağım algısıyla hareket ettiği için bir yerde yakın çevre bunu bastırıyor. Bir yerde yakın çevre evet belki üzülüyor, evet belki kıyamıyor. Yani bırakalım da aç mı kalsın diyen bir takım ailelerimiz de mevcut. Fakat şöyle bir durum var. Bize gelen kumar oynayan şahsın bizim ilk baktığımız şey o şahısta öncelikle farkındalığının olup olmaması arkadaşlar. Yani durumun ne kadar farkında? Evet, bir şeyler kaybediyorum ama yerine geliyor mu? Evet, hayır, ben çok ciddi kayıplar içerisindeyim ve yerine gelmiyor. Ben artık gerçekten kumar oynamak istemiyorum mu? Çünkü e, bu farkındalığa sahip olması aslında tedaviyi de ne kadar isteyip istemediğiyle doğru orantılı. Bize bunun cevabını vermiş oluyor.
Ailelerle bir işbirliği yapıyoruz ve ailelere diyoruz ki sizler de bize yardımcı olun. Borcunu ödemek e, bu hastalığın geçmesi demek değil. Para vermek bu hastalığın geçmesi demek değil. Tam tersi, sosyolojik olarak evet desteğimizi sağlayalım ama farkındalığının artması için de bir şeyler yapalım istiyoruz. Bir kumar bağımlısının kumar oynarkenki halini bize en iyi anlatabilecek olan durum şudur. E, kumar bağımlısı bize gelir. Biz de deriz ki kendisine, bize kumar oynadığın ortamı, o kumar oturumunu burada canlandır. Senin burada tetikleyicin ne? Yani kumar oynamaya seni iten ne? Bu masada seni buna tetikleyen ne? E, ortam, insanlar, duruş, kıyafetler, para, zaman, zar, her şey. A'dan Z'ye kadar bize bu oturumu tanımlamasını, bu oturumu anlatmasını, bu oturumu canlandırmasını istiyoruz. Çünkü bir kumar ortamını en iyi kişi canlandırdığı zaman biz anlayabiliriz. Anladıktan sonra da zaten kendisine bu bilişsel çarpıtmaları tek tek göstermeye başlıyoruz. Tabii ki e, tedavi tedaviden bahsederken şunu da altını çizmek istiyorum. Ee, öncelikle bir belki psikiyatriste gidilmesi gerekecek, e, kumar oynama alışkanlığını azaltacak bir takım ilaçlarla da desteklenecek bu durum. Bizim gibi uzman klinisyenlere gelinirse de bizler bilişsel davranışçı terapilerle, e, bu ekollerle çalışıp kişiye bu oturumdan sonra bir takım bilgiler vererek aslında şans oyunları ile beceri oyunları arasındaki farkı nasıl gözetmesi gerektiğini, nasıl anlaması gerektiğini, e, bu oturumda onu neyin tetiklediğini, bugüne kadar neyi bastırmak için aslında kumar oynadığını, asıl hedefinin ve amacının para kazanmak, zengin olmak e, ya da mülk sahibi olmak, tam olarak ne olduğunu betimlemek, tam olarak ne olduğunu kendisine aktarmak, bunu göstermek, bir yerde aynalamak. Bizim tedavideki amacımız kişinin kendisine bunu gösterirken kumar oynamadığı süre içerisinde yaşamış olduğu o sıkıntıyı da nasıl çok fazla tırmanmış bir şekilde sıkıntı bize geliyorsa yavaş yavaş azaltarak da sıkıntının geçmesini sağlamak. Buna bir takım ilaçlar da destekleyecektir. Bizler de terapiyle destekleyeceğiz. Aynı zamanda aile de bizimle bir işbirliği yapacak ve aile de bizi destekleyecek. Böyle bir ekip çalışmasıyla kumar bağımlılığından kurtulmak mümkün. E, kumar bağımlılığının en çok etki ettiği alan tabii ki kişinin yalan söylemesine sebep olması. Çünkü kumar bağımlılığının şöyle bir döngüsü var. E, kaybettim, e, kaybın peşinden gittim, kaybı kapatmak için borç aldım, borcu ödemek için yalan söyledim. E, bunun gibi bir takım döngüleri var. Bu kısır döngünün içerisinde kişi dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp artık sıkıntı çok fazla tırmandığında, çünkü kumar oynamadığı zaman da çok fazla sıkıntı tırmanacaktır. Sürekli olarak kumar oynama ihtiyacı hissedecek. Kumar oynama ihtiyacı hissederse kaybedecek. Kaybedecekse yalan söylemek zorunda kalacak. E, yalan söyledikten sonra borca başvuracak. Eğer borç bulamıyorsa E, hırsızlık yapmaya başvuracak. Bunun gibi hayati bir sürü kötü etkenlere sahip bir bağımlılıktır bu. E, o yüzden biz bu işbirliğini yaparken aile, sosyal çevre, iş hayatı varsa hemen hemen birçoğundan bu anlamda destek istiyoruz. Bilişsel davranışçı terapiyle kafasında ve zihninin içindeki o yanlış çarpıtmaları, neden şans oyunlarına karşı olan bu düşkünlüğünün bu boyuta ulaştığını bulmak, öğrenmek, öğretmek, bunun bir yerde aslında sadece kumar bağımlılığını iyileştirmiyoruz. Bunu yaparken kişinin kendisini de tanımasını sağlıyoruz. Başından böyle bir olay geçtikten sonra bundan sonraki hayatına nasıl devam edeceğinin kararlarını almasını sağlıyoruz. Bundan sonraki hayatında böyle bir ortamla karşılaştığı zaman kendisi değil de herhangi bir ortama girmiştir ve böyle bir ortamla karşılaşmıştır. Bir arkadaş çevresinde bunu görmüştür. Buralarda ne yapması gerektiğini, nerede durması gerektiğini, şans oyunlarının ve beceri oyunlarının arasındaki farkın ne demek olduğunu karşı tarafa aktarıyoruz. Ee, en önemli şeylerden bir tanesi karşı tarafın bu duruma istekli olmasıdır. Ben bunu hemen hemen her hastalıkta ifade ediyorum. Her bağımlılıkta ifade ediyorum. Farkındalık çok önemli bir şeydir ama bize gelen kişinin her şeyden önemlisi iyileşmeyi istemesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, benim böyle bir bağımlılığım var ve ben bu bağımlılıktan ciddi anlamda rahatsızım, kurtulmak istiyorum demesi gerekiyor. Ha evet, kumar bağımlıları için özel ayrıca onlar birçok şeyi tükettikten sonra son aşamada bize geliyorlar ama önemli olan o son aşamada geldiklerinde de biz onlara farkındalık testi yapıyoruz. Biz o zaman da bakıyoruz bir şeylerin farkındalar mı, değiller mi, yoksa artık tamamen çevre zorundan ve baskısından mı ya da artık yalan söylemekten yorulduğu için mi bize geldi? Bizim için önemli olan kişinin tedaviyi istemesi ve içinde bulunduğu durumun farkında olması. Kumar bağımlılığının tedavisi de bu şekildedir arkadaşlar. Bilişsel davranışçı terapiler, psikiyatrik bir görüntü ve tabii ki mutlaka e, psikiyatrik ilaçlar, çünkü bu tür bağımlılıklara mutlaka anksiyete ve depresyon eşlik eder. Çünkü kumar oynamadığında ciddi fiziksel ve ruhsal bir takım sıkıntılar baş göstereceği için bu ilaçlarla da bunu baskılamaya çalışıyoruz. Böyle bir problem yaşayan çevrenizde varsa eğer mutlaka ve mutlaka ona destek olmak yerine, ona acımak yerine, para veya borç vermek yerine veya hadi gel e, işe gir kazan e, biz sana destek oluruz demek yerine lütfen e, kumar bağımlılığının tedavisine yönlendirelim arkadaşlar. Her şeyden önemlisi öncelikle tedavi olmaları ve hayatlarına tedavi olduktan sonra normal bir şekilde bağımlılıkları olmadan devam etmelidir, etmeleridir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.